Yapmıştım. Record diyorum. Pause, stop. Tamam, kayda başladık. Selam. Ee, bugün sizlere...
Selam Mustafa, nasılsın?
Ha, giriş yapacaktım. Selam Onurcuğum. <laughs> Ee, giriş yapıyorum abi.
Ya.
Ee, merhaba. Bugün sizlere Onur'la beraber kısa bir yayın yapacağız. Ee, bugünkü gündem konularımız, e, konularımızdan bahsetmiyorum, gündem konularımızda. Evet Onurcuğum, bugün gündeminde neler var?
Ee, herkese merhaba. Bu hafta e, Fahrenheit dört yüz elli birin e, tiyatro oyunu seyrettim. Erdal Beşikçioğlu'nun kitabı da var. E, biraz ondan bahsedeceğim. Kitap içeriğinden ve oyundan bahsedeceğim.
Şey, şeyi çok merak ediyorum. Bu kapanma sürecinde nasıl bir tiyatro izlemesi gerçekten?
E, online. Artık her şey online'a döndü.
Hmm.
E, tiyatro oyunları da online'dan gidiyor. Ben de ilk defa yaptım böyle bir şeyi. E, ev konforunda tiyatro.
Canlı, canlı yayın, canlı yayın mı?
Canlı canlı.
Çok güzel.
Tatbikat sahnesi Ankara'da zaten bir tiyatro. E, Erdal Beşikçioğlu'nun kurduğu yine. E, sahnesi de burada. Canlı olarak oynuyorlar. Aynı zamanda online'dan da Biletix üzerinden yayınını yapıyorlar.
Süper. Nasıl bir şeydi abi?
E, tiyatro kadar zevkli diyebilirim aslında. Hani, e, uzun zamandır tiyatroya da gitmediğimiz için. E, en sonunda şeye gitmiştim. Bir Delinin Hatıra Defteri'ne gitmiştim yine Erdal Beşikçioğlu'nun burada. E, tabii o şeyin, e, tiyatronun içeriği bambaşka bir şey. E, ama evde de fena olmuyor. Bir de oynayanlar iyi olunca oyuncular ve konu e, güzel gidiyor ev, evin içerisinde.
Bu Fahrenheit'i merak ettim abi. Nereden çıktı?
E, bu bir aslında kitap. E, distopik bir e, dünyayı anlatıyor. Şey gibi, işte bin dokuz yüz seksen dört gibi, işte hayvan çiftliği gibi. E, İthak'ın yayınladığı Türkiye'deki bir kitap. E, Fahrenheit dört yüz elli bir. E, onun tiyatro oyunuydu. Bir, kitapların yandığı, yakıldığı bir evrenden bahsediyor. E, kitap okumak yasak. Onun yerine televizyon izliyorsun bolca. E, günümüze de çok benzer aslında. E, o yüzden e, iyi iletişim kurabiliyorsun, iyi anlayabiliyorsun.
Çok güzel. Gündeme yakın bir konuymuş sanki. Bana şey gibi geldi. Ee, tam yeri ve zamanında yapılmış bir e, sessiz bir yakarış gibi geldi.
Evet, yani kitaplar e, şey, e, kitapları e- evde bulundurmak serbest e, ama içini açıp okumak yasak. E, çünkü uzun yıllardır kimse okumadığı için e, kitabı okuduğun anda okuduğun anlaşılıyor. E, bunun için özel işte köpekler var. E, bunun kokusunu alan ve işte suçu, buna suç diyorlar. Bir suç bu kanunen. E, bunu anlıyor köpekler ve işte e, bunun cezaları var kanunda. E, o cezalara çarptırılıyorsun. O yüzden kimsenin kitaptan haberi yok. E, tabii bir, bir grup e, insan da bu kitapların peşinde <clears throat> okumak istiyorlar çünkü. E, ve işte bu buldukları kitapları itfaiyeciler e, büyük bir yangında yakıyorlar. İtfaiyeciler yangın söndürmeye gitmiyor, e, kitapları yakmaya gidiyorlar. Yani aslında bu.
Bu çok gerçekten ütopikmiş abi. Yani direkt kafam gitti. Şeyi merak ediyorum. Eski bir kitap mı, yeni bir kitap mı?
Eski kitap eski. E, bakayım ilk yayın tarihini bulabilirsem kitaptan. E, bin dokuz yüz elli üç. E, sonra bin dokuz yüz seksen birde tekrar yayınlamışlar bir yenileme yaparak.
Adamlardaki vizyon.
E, iki bin on sekizde Türkçe'ye çevriliyor. Aradaki farkı sen düşün.
Evet. Bayağı hızlı gidiyoruz şey kitap gündemini takip etme konusunda.
Bayağı bayağı bayağı. Yani insanların okuyup eskidiği kitaplar biz yeni yeni okumaya başladık.
Evet, ama günümüzde sanki o biraz daha şey oldu. Ee, sanki şöyle yapıyorlarmış gibi geliyor bana. Amazon'da en çok satılan on kitaba bak. İşte Türkçe'ye çevrilmemişse yayıncısıyla iletişime geç. Biz bunu Türkçe yayın haklarını almak istiyoruz. İşte bunu satarız. Çünkü ne kadar çok yurt dışında kitap satıyorsa ona göre Türkiye'de de o kitapları çeviriyor olabilirler. Belki bu kitap yurt dışında çok satmamış olabilir o zamanında ve gazetelere girmemiştir. Zaman içerisinde ben bazı kitapların değerinin anlaşıldığını düşünüyorum. O yüzden şey de yapmamak lazım. Hani Türkçe içerik üretilmedi diye bizim bizim çevirmenlere de biraz suç bulmamak lazım. Çünkü her içerikten her zaman haberleri olmayabiliyor. Her şeyi takip edilemi, edil, edilmesi de o kadar kolay değil. Milyonlarca kitap var. Her gün binlerce yeni kitap çıkıyor. Basılmıyor artık çoğu da. E, takip etmenin de kolay olduğunu düşünmüyorum.
Şimdi günümüzde şey olmaya başladı artık, yayın evleri e, belirli kategoriler üzerine çalışmaya başladılar. Yani sadece o kategoride kitapları bulup işte çevirip onları basıyorlar. Ve burada şey yok, hani bir e, pazarlama kaygısı olmadığı için kitap çok satan bir şey değil aslında. Popüler değilse eğer. E, o yüzden bazı yayın evleri sadece belli konuları alıp bir şekilde dünyanın neresinde olursa olsun çevirip burada yayınlıyorlar. Bayağı hizmet aslında bunu onların yaptığı. Tabii bir tarafta da işte sadece işte dediğin gibi Amazon'da en çok satanlara girip işte e, oradaki kitaptan yayın haklarını alıp e, burada aynısını çevirip basıyorlar. Çok aslında bir şey yapmıyorlar. Popüler kültüre hizmet ediyorlar aslında.
Yani aslında yapılan iş biraz da şey yani maddi gelir elde etmek için olduğu için yaptıklarını ben çok yanlış bulmuyorum.
Tabii kendi çapında ilerleyen yabancı kitap okuyup da ya bunu mutlaka çevirmem gerekiyor diyen mutlaka çevirmenler de vardır. Ee, o yüzden işin güzel tarafı şu, aslında biraz yabancı dile odaklansak Türk insanı olarak bence erişebileceğimiz kitap sayısı, hani şu an Türkiye'de basılı kitap ne kadar bilmiyorum ama e, bence en az bir bin kat artar diye düşünüyorum. Bin kat. Yani bir bilgiye ulaşabilirken bin bilgiye ulaşabileceğim bir dünyadan bahsediyorum. O yüzden İngilizce hayati önem taşıyor öğrenmek için. Benim de İngilizce öğrenirken ana motivasyon kaynağım aslında bilgiye erişim hızımı arttırmaktı. Yoksa çevirmen ya da birisi çevirene kadar ya da ben Google Translate kullanana kadar o bilgiye erişmem o kadar da kolay olmuyordu. Ee, güzel.
Evet evet dediğin, dediğin gibi yani İngilizce kaynak çok fazla var. E zaten bizim kullandığımız kaynakların çoğu da çevir, çevrilmiş kaynaklar. Yani kendi ürettiğimiz aslında çok da bir şeyimiz yok. Yani kendi edebiyatımıza, kendi yayınladığımız kitaplara baktığımızda çok bir şey yok. Biz de gene popüler kültürde e, işte belirli şeylerin taklitlerini yapmaya çalışıyoruz. Hepsi o. Ama dediğim gibi İngilizce önemli.
Evet. Şey, e, tiyatro oyunu şey mi? Sürekli tekrar mı ediyor yoksa bir yayın vardı onu mu veriyorlar? Nasıl oluyor? Canlı mı veriliyor?
E, canlı sekiz buçukta başladı. E, gece on ikiye kadar e, kayıttan devam edecek. on ikiye kadar girip o, sana bir kod veriyorlar. O kodla izleyebiliyorsun yayını.
Değişik bir deneyim.
Sonra kaldırıyorlar. E, bayağı da şey var. Canlı online oynanan oyun varmış. Ben de e, görmemiştim. Bu şeyi bileti almak için birine baktım. Başka bir şey var mı diye. E, programlara koymuşlar gün gün. E, farklı farklı oyunlar var. Yani şey yapılabilir, değerlendirilebilir.
Tamam. Ben şu an heveslendim açıkçası ya böyle bir şey deneyimlemek istiyorum. Ne kadar sürdü oyun?
E, yaklaşık bir saat.
Hmm, tamam. Tüketilebilir bir süre.
Tabii tabii zaten yani tiyatro çok uzun olmuyor. E, bir de canlı oynadıkları için çok uzun zaten oynayamıyorlar. Bir saat zaten ideal. E, daha on ikiye kadar da açık bırakıyorlar şeyi, yayını.
Süper.
Sen tekrar izleyebiliyorsun.
Süper. Ee, var mı ekleyeceğim bir şey?
Bendeki konu buydu. Sana gelelim.
Yeni, yeni konuya geçiyorum ben de. Ben de bu hafta e, video çekmeyle ilgili yaşadığım sıkıntıları çözmek için e, biraz araştırma yaptım. Yaşadığım en büyük sıkıntı aslında çok fazla bilginin içine girdikçe bilgiyi anlatmak zorlaşıyor. İşin içindeyken e, dışarıya bu bilgiyi aktarmanın çok zor olduğunu fark ettim. Yani metne dökmek, yazıya dökmek, onu basitleştirmek sandığımdan çok daha zor olmaya başladı.
E, video kanalı olan bir YouTuber arkadaşım var. Ona sordum. Onun kendi kullandığı bir yöntemden bahsetti. İşte önem derecesi veriyor. Anlatılacak konunun mesela Bitcoin'den örnek verdi. Bitcoin'i herkese anlatmanın çok kolay olmadığından bahsetti. Ama her konuyu e, listeledikten sonra her maddeyi bir, iki, üç diye önem derecesine göre listeliyor. Ondan sonra iki ve üçleri kaldırıp sadece bir numaralı öneme sahip olan konulardan bahsediyor. Mesela YouTube kanalında bundan bahsetti. Bu baya, bana bayağı mantıklı geldi. Ben bu işte bir bilgiyi daha temiz nasıl aktarabilirim konusunu e, araştırırken Feynman tekniğine denk geldim. Bu ikinci ya da üçüncü kez denk gelişim oluyor ama daha önceden bu kadar önemsememiştim. Bununla ilgili internette birçok video var. E, bu sefer gerçekten içinden bilgi almak için bu tekniği biraz kurcaladım. E, nasıl bir şey diye. İşte Türkçe kaynaklarının çok yetersiz olduğunu gördüm. Aslına bakarsan e, tekniği kullanmak için araştırma yaptığımda öğrendiğim şeyleri de yeni bir videoyla e, insanlara da erişebilecekleri bir kaynak olarak bırakmak istiyorum. Bu da çok güzel oluyor. Bir de bunu anlattığım video da bir kaynak oluyor. Yani ben bunu anlatıyorum, bu da bir kaynak. Öğrenmeye çalıştığım şey de bir kaynak. Bir de onu öğrendikten sonra uygulayacağım başka şeyler için de onlar da ekstradan bir kaynak olacak. Hepsi bir zincir şeklinde. Feynman tekniğine gireyim. Çok uzattım. Hikayesini ama anlatmam gerekiyordu. Gerçekten çok ihtiyacım var. Bir şeyi böyle basit bir şekilde anlatamıyorum. Richard Feynman, tam doğum ve ölüm yıllarını hatırlamıyorum ama uzun yıllar yaşamış bir fizikçi. Bir bilgiyi anlatabilmenin en basit yolunu anlatıyor bu fizikçi. O yüzden de zaten hayatı boyunca hep başarılı olmuş. Tekniği şu şekilde işliyor. Eğer ki bir bilgiyi beş altı yaşındaki bir çocuğa aktarabiliyorsanız o bilgiyi öğrenmişsinizdir demek, öğrenmişsiniz demektir diye bir sözü var. beş altı yaşındaki bir çocuğa bir bilgiyi aktarabilmek insana korkunç zor geliyor. İşin aslında şeyi orada başlıyor. Çıkmazı orada başlıyor. Benim de aradığım şey bu. beş altı yaşındaki çocuğa basit bir şekilde karmaşık bir konuyu nasıl anlatabilirim? Bunun için de dört stepten oluşan bir e, yöntem metodolojisi var. İşte e, birinci stepte mümkün olduğu kadar basit bir şekilde konuyu anlatın diyor. E, ikinci stepte, ya böyle tam maddelerini de hatırlamıyorum, listede çıkarmadım, şimdi hazırlıksız yakalandım. <laughs>
<laughs>
E,
Neyse, hatırladığın kadar anlat.
yani Olayın özü şu, mümkün olduğu kadar basit ve kendi cümlelerinizle, kendi cümlelerimle eğer ki bir konuyu anlatabiliyorsam ya da o konuyu aynı anlamda ama farklı cümleler kurarak anlatabiliyorsam o konuyu öğrenmişim demektir. Bir şeyi öğrendiğim zaman da başkasına aktarabileceğim anlamına geliyor. Bununla ilgili olayı da şöyle yaşamış Richard Feynman. Bir eğitim, bir ders esnasında konuyu çok iyi anlattığını düşünüyor ama öğrencilere sorduğunda hiç kimsenin hiçbir şey anlamadığını fark ediyor. Daha sonra şöyle bir yöntem deniyor. Öğrencilere, anlayan öğrencilere, anlamayan öğrencilere anlatmasını tavsiye ediyor. Böylelikle sınıfta işte bir uğultu çıkmaya başlıyor. Daha sonra tekrar sorduğunda bu konuyu kaç kişinin öğrendiğini sorduğunda herkesin elini kaldırdığını bahsediyor. Aslında bu bahsettiğim şeye çok benzer bir şey. Bilginin içinde olduğunda bilmeyene bunu anlatmak o kadar kolay olmuyor. Ama bu bilgiye yeni erişmiş birisi kendi diliyle, basit bir dille başka birisine aktardığında bu aynen o işte çocuk diline denk geliyor. Bu bilgi aktarılabilir bir bilgi ve öğrenilmiş bir bilgi oluyor. Yani işin özü bilgiyi mümkün olduğu kadar sadeleştiriyorsun. Bu Erhan'ın da bahsettiği video şey, video içeriği oluşturmayla alakalı konuya çok benzer. Bitcoin ile alakalı konuya. Mümkün olduğu kadar özü sadeleştiriyorsun ve bir çocuğa anlatılabilecek şekilde, farklı cümleler kurabilecek şekilde onu anlatmaya çalışıyorsun. Ee, anlatamadığın her kısım için tekrar dönüp o kısmı daha da basit hale getirmeye çalışıyorsun. Bir işin basite indirgenmesi
Yani hap gibi deyimi, hap gibi deyimi buradan mı geliyordur acaba? Bilginin hap hali vardır, yani küçültülmüş hali.
yani olabilir. Yani aklıma gelmemişti, evet. Ama yani şey çok derinlere indiğinde, konunun derinlerine indiğinde karşındakine aktaramıyorsun. Bunu ben çok fazla yaşıyorum. İnsanlara bir şeyler anlatmaya çalıştığımda ilk başta o konuyu öğrenirken anlatması çok kolay oluyor. Çünkü yolun başındayım ve ben de acemiyim. Bu aynı üniversitedeki eğitime benziyor. Derse giriyorsun arkadaşına, çıktığında o konu hakkında konuşuyorsun ve senin için evet daha anla, anlamlı, anlamlı bir hale geliyor. Ama dersteyken hocanın anlattığı senin için bir anlam ifade etmiyor. Nasıl ki bilgi anlatılabilir basit küçük parçalara, basit parçalara dönüşüyor, o zaman kavrayış kolaylaşıyor. Feynman'ın tekniği biraz bunun üzerine. Bununla ilgili bir video yapacağım ama bu kadar hazırlıksız bir video <laughs> olmayacak. Öyle yani bu tekniği kullanarak,
Genel hatlarıyla anlamış oldum.
evet. Öyle yani bu tekniği bayağı hayatımın merkezine koyup uygulamayı düşünüyorum. Şu an bile bu tekniği anlatırken bile bu tekniği kullanmaya çalışıyorum aslında. Yani daha da basit anlatmak gerekiyor aslında. Şu an yapamadım pek gerçi ama yani beş yaşında bir tane çocuk bulup onu denemek <laughs> lazım herhalde, bilmiyorum. Yani bu konuyu
İnsan evdeki yetişiyor.
bu konuyu hiç bilmeyen birisine nasıl anlatılır, anlatabilirsin? Biraz ona bakmak lazım. En önemli nokta da bence farklı cümlelerle eğer ki öğrendiğin konuyu aktarabiliyorsan o konuyu öğrenmişsindir. Zaten en önemli nokta bu, bu bir konuyu öğrenebilmek. Başkalarına da aktarabilmek. Başka bir konu daha geldi aklıma. Bu arada öğrenmenin en iyi yollarından bir tanesi öğretmektir. Burada da bu var. Her, her şey iç içe işte. Bu hafta ben de bununla ilgilendim.
Lidingurra diyorsun.
Efendim?
Lidingurra diyorsun.
Leading Guru. Ya tabii ki. O zaten benim kendime bir tane şey çıkardım işte. Ee, neden bir şeyler öğretmek istiyorum diye bir e, liste çıkarttım. Ee, Sumerli Ludingirra'nın o bahsettiği işte madem biliyorsun neden kimseye öğretmiyorsun e, sözü benim e, kadim bilgilerden gelen, dört bin beş yüz yıl önce gelen bilgilerden gelen taş tabletlerden dijital ortama döktüm ve kendime hmm, destur mu deniyor, düstur mu deniyor, edindiğim bir söz.
Düstur.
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 Düz duralım.
Ama şeydi yani o kitap hakikaten yani okurken e, o anı yaşatıyordu sana yani. Çok güzel yazmış. Yani o kadar zaman geçmiş adam yani her şeyi anlatmış. Gözün önüne serili veriliyor. Yani o gittiği sokaklar, yaşadığı ev, gördüğü insanlar e, çok güzeldi. Ben de okurken çok etkilenmiştim.
Yani uzun, uzun zamandır okuduğum hiçbir kitaptan bu kadar etkilendiğimi hatırlamıyorum. Tam kalbimin içine dokundu. Ee, çünkü hani biz de bir şeyler yazıyoruz, çiziyoruz ve bunun dört bin beş yüz yıl sonra birisinin okuma ihtimalini ta- tahmin edemiyorum. O da düşünmemiştir. Ama gelecek nesiller için yazmış olduğu bir tablet. Ben okuduğumda çok heyecanlandım. Çünkü geçmişe yolculuk bildiğin, gerçek bir yolculuk yani. Zaman makinesi gibi bir şey.
Ama bir yerde düşünmüş ki kopyalarını başka okullara göndermiş yazdıkları.
Aa, öyle bir şey mi vardı? Onu bak unuttum gitti. Bayağı oldu ben çünkü okuyalı.
Evet.
Ee,
Yaz, yazdıklarının bir bölüm, bölümünü böyle ufak kopyalar halinde başka okullara da gönderiyor ki hani buradaki kaybolursa oradaki kalsın diye.
yani eğer ki bu videoyu paylaşırsak e, izleyenlere de tavsiyem e, Muazzez İlmiye Çığ'ın Sumerli Ludingirra diye e, bir kitabı var. E, yayın evini hatırlamıyorum. E, kaynak yayınlarından Onur o konularda daha uzman.
Kaynak yayını.
E, mutlaka elde edip okumanızı istiyorum. Eğer ki olur da kitabın orijinaline ulaşamazsanız E, P D F'ini bile bulsanız, okusanız yeter. Tabii onları çok tavsiye etmiyoruz değil mi? Burada olmuyor öyle şeyler.
Bulurlar, bulurlar. Kitabın baskısı var. Zaten şey yani küçük de bir kitap. Hızlıca da okunuyor. Okuması da çok keyifli. Bir soğukta okurlar ve müthiş keyif alırlar.
Peki öyle. Eklemek istediğim bir şey var mı Onur?
Teşekkür ediyorum.
Ee, Ben de teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu ilk yayınımızda deneme yayınıydı. Ee, e, bu akşamlık bizlik, bizden bu kadar. Ee, sürçülisan ettiysek affola. Ee, hepinize iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.